Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün e, iki Mayıs iki bin yirmi karantina günlüklerinden. Bugünkü tanıtacağımız aracımız iki bin yedi model Volkswagen eos bir altı F S I motor seçeneğiyle şu anda burada. Biz aracı alırken tabi araştırdık. Kronik sorunları var mı? Ee, kullananlar memnun mu değil mi? Vesaire tarzında. İnternette çok, e, kullanıcı babında video bulamadık. Genellikle alsat yapanlar vesaire, e, birkaç tane ufak video vardı. E, biz de aldık, aracı bayağıdır kullanıyoruz. E, tecrübelerimizi paylaşmak istedik. En azından merak eden arkadaşlara, e, almaya, almak isteyen, merak eden arkadaşlara bir rehber olması açısından. E, benim aracım bir altı F S I motora sahip. yüz on beş beygir. Kopya kağıdım da elimde, buradan da kopyamı çekeyim. Ee, yüz on beş beygir, yüz elli beş Newton metre tork gücüne kadar, e, bir altı F S I motoru çıkıyor. Onun dışında bu motoru altı ileri, e, manuel vites destekliyor. Bu motoru Volkswagen eos dışında birçok markada kullanıyor. E, bunlar Passat'ta kullanıyor, Golf beşlerde kullanıyor, Jetta'larda kullanıyor. E, gayet aracın ağırlığıyla doğru orantılı, aracı çok yormayan, e, sizi çok üzmeyen bir motor seçeneği var. Onun dışında açalım bir motorumuzu inceleyelim. Motorumuzda neler var, nelere dikkat etmeliyiz gibi seçenekleri buradan da göstermiş olalım. Onun dışında arkadaşlar, evet, motorumuz, e, klasik Alman, e, kapaklarla birçok mev-, şeyler, e, bölgeler kapalı. Akümüz, sigorta kutumuz, e, büyük bir motor kapağımız var. Motor kapağımız rahatlıkla çıkıyor. İşte su haznemiz, e, filtrelerimiz. Onun dışında yani, e, şöyle söyleyeyim, zaten bir altı F S I motorun çok kronik bir problemi yok. E, düzgün bakımları yapıldıktan sonra, genel rutin bakımları yapıldıktan sonra çok sıkıntıyla karşılaşacağınızı düşünmüyorum. Çünkü ben şu ana kadar yağ bakımı vesaire konusunda, e, gayet titiz davrandıktan sonra hiçbir sıkıntıyla bu zamana kadar karşılaşmadım. E, Volkswagen'lerin şöyle göstereyim.
Sağ çamurluğunda e, şase numarası ve sağ e, poryesinde gördüğünüz gibi şeyde çamurluğun hemen ucunda seri numaraları bulunur arkadaşlar. Alacak olan arkadaşlar bunlara dikkat etsinler. Yan sanayilerde e, birçok çamurlukta veya işlemli parçalarda herhangi bir şekilde buralarda şasi numarası bulunmuyor. Onun dışında e, söyleyeceğim değişmiş olan çamurluklarda vesairelerde şu ara mesafelerden e, çok rahatlıkla anlayabilirsiniz. Bizim şu anda aracımızda herhangi bir e, kaza, bela vesairesi yok. Tramer kaydı yok. E, onun dışında bu araç bir altı F S I motorla sıfırdan yüz kilometreye e, yaklaşık on iki saniyede çıkıyor. E, çok atik bir araç mı? Çok atik bir araç değil. Yani ben alırım, bu aracı koştururum, e, bu araçta işte akşam köprüye giderim, sıkarım vesaire diye düşünen arkadaşlar için bu araç uygun bir araç değil arkadaşlar. Cabrio olması, e, boş ağırlığının bir ton dört yüz yetmiş beş kilo olması, e, ve bir altı motor seçeneğiyle bize gelmesiyle beraber çok uçmayla kaçmayla işi olan arkadaşların bu arabayı almasını tavsiye etmiyorum. Tabii şimdi, e, bir altı motor seçeneğiyle de şehir içi yakıtı en çok kafalarda, e, soru işareti. Mesela ben alırken de en son en çok onu düşünüyordum. Çünkü F S I motor evet benzin formatlı ama L P G'yi de destekleyen bir motora sahip. E, çalışma prensibi açısından motorda benzinle beraber L P G de tüketiyor. Bunu internetten araştırabilirsiniz. E, ortalama L P G fiyatları da dört bin dört bin beş yüz lira civarında değişiyor. Kaliteli bir işçilikle. Ee, onun dışında bilinmeyen markalarda mesela ben L P G'de şunu da söyleyebilirim. L P G taktırmayı düşünen arkadaşlar veya L P G'li araç al-, alacak olan arkadaşlar için e, Atiker Atikfest Dia modeli bir altı F S I için, e, gerçekten Ar Ge çalışması yapılmış ve aracın çekişinde herhangi bir kayıp olmadığını belli eden, e, en çok performans alınan otogaz sistemi. Onun dışında neyden bahsedebiliriz? Araç bir altı F S I yüz on beş beygir dedik. En fazla yüz doksan altı kilometreye kadar herhangi bir modifikasyon yapmadığınız zaman içerisinde yüz doksan altı kilometre yapabiliyor. Ee, arkadaşlar elli beş litre aracımızın elli beş litre deposu var. Benzin haznesi var. Ee, gayet yeterli. Onun dışında size anlatabileceğim motorda E, ekstra masraf çıkartmayan sorunsuz bir motor. Jetta'larda, Passat'larda vesairelerde dediğimiz gibi zaten kullanılıyor. E, mekanik aksamda herhangi bir problem yok. Volkswagen eos zaten dediğim gibi diğer markalarla beraber e, ortak bir çalışma sonucunda E O S'u üretti. Motor konusunda bu kadar söyleyeceklerimiz. Yani motor konusunda kronik bir problemi yok. E, bakımı yapıldığı sürece herhangi bir şekilde sorun, sıkıntı yaşamadan aracı kullanabilirsiniz. Onun dışında aracın uzunluğu, uzunluğu dört metre kırk bir santim. Ee, E O S geniş bir araç. Yani aks aralıkları geniş olan bir araç. Bundan dolayı da yol tutuşu çok iyidir E O S'un. E O S kullanıcıları çok iyi bilirler. Ee, iki aks mesafesi ve ön arka tekerlek arasındaki mesafe geniş olduğundan dolayı araç gerçekten çok iyi yol tutar. Savrulmaz. E, virajların içlerindeki çizgileri ve dışlarındaki çizgileri kesinlikle kaybetmez. E, zaten ağırlığından dolayı da bir buçuk ton boş ağırlığı olmasından dolayı da e, oturaklı bir araç olduğunu söyleyebiliriz. E, onun dışında ne anlatabiliriz arkadaşlar? Şimdi Türkiye'de motor seçeneği olarak bizim aracımız bir altı F S I. Genellikle bir altı F S I var. bir dört T S I seçenekleri var. Bizim aracımız yüz on beş beygir, bir dört T S I'lar yüz kırk beygir oluyor. Biraz daha modifiye ile ilgilenenler, işte ben yazılım yaparım, downpipe yaparım, egzoz iptal ederim, krom bir egzoz yaparım vesaire vesaire uğraşırım diyen arkadaşlar için bir dört T S I seçeneği de mevcut. Türkiye'de çok yok. Onun dışında iki sıfır T D I modelleri var. Ee, Türkiye'de ne yazık ki çok yok. Ama yurt dışında birçok ülkede, e, bayağı bir iki sıfır, e, T D I var. iki sıfır T D I alıp onu da yükleyebilirsiniz dizel seçeneğiyle. Bir de iki sıfır, e, T F S I var. Bunlar yüz kırk beygir, yüz altmış beygir ve iki yüz beygir olarak üç seçenekte. iki yüz beygir olan da D S G şanzıman seçeneğiyle beraber Volkswagen size bunu sunuyor arkadaşlar aynı zamanda. Ee, bagajı gösterebiliriz. Bagaj hacmi arkadaşlar normal kabriyolarda, kabriyolarda siz bagaj hacmini küçük olarak düşüneceksiniz. Ama E O S size üç yüz seksen litre bir bagaj hacmi sunuyor. Şöyle sustalı kendi orijinal anahtarı, vakumlu bir kapağımız var. Bagaj kapağımız.
Evet arkadaşlar, üç yüz seksen litre görmüş olduğunuz gibi tavan açıldığında tavan mekanizması bu bölmeye geliyor. Yani burayı kaplayacak şekilde geliyor. Birazdan zaten bunu da size göstereceğiz. Burada tabii dikkat edilmesi gereken mevzular zaten resimlerle çizilmiş. Bu bölgeleri herhangi bir şekilde aracın üstünü açmayı düşündüğünüz zaman eşya koymuyorsunuz. Zaten orijinal kendi bagajında da, e, bunları görebilirsiniz. Aynı şekilde yan taraflarda var arkadaşlar. E, valiz, eşya vesaire koymayın diye. Buralar normal bagaj, e, üstünü açmadığınız zaman kullanabilirsiniz. Yani herhangi bir eşya koyabilirsiniz ama dikkat etmeniz gerekiyor. Çünkü tavan dediğim gibi direkt bu mekanizmaya geliyor. Yolculuk yapmak istediğiniz zaman arkadaşlar, bu bizim aracımızda Air olduğu için benim Air tankım var. Bir de ufak, e, müziği sevdiğim için bir woofer'ım var. Ama bunların olmadığını düşünürseniz, e, burası rahatlıkla üç valizi alıyor arkadaşlar. üç dört valizi alıyor. Yanlarda destekledikten sonra yani dört kişi kullanımında ben bunu size söylüyorum. Ee, çok rahatlıkla alabilir arkadaşlar. üç yüz seksen litre dediğim gibi bagaj hacmi var. eos'un küçük bir bagaj hacmi yok. Onu size söyleyeyim. Diğer kabriyolara nazaran. Ee, bize yetiyor en azından, öyle söyleyeyim. Burada dikkat etmeniz gereken konu, alacak olan arkadaşlar için söylüyorum. Ee, buradaki switchlere dikkat etmesi lazım. Bu portun olmasına dikkat etmesi lazım. Bu çünkü işlevsel bir malzeme arkadaşlar. Bunun olması her zaman için artıdır. Ee, onun dışında stetme bölümünde yine hidrolik sistem var. Oradan onu da kontrol edebilirsiniz almadan almayı düşünen arkadaşlar için. Onun dışında arkadaşlar gördüğünüz gibi arabanın her tarafını Volkswagen halıyla kaplamış. Yani bu arabanın, E O S'un e, ses izolasyonu gerçekten çok iyi arkadaşlar. E, davlumbazlarından tutun e, çamurluk içlerine kadar, bagajın içinden tutun e, tekrar aracın içine kadar her yerde yalıtım malzemesi mevcut. E, burada gördüğünüz gibi iki tane tutma aparatımız mevcut bagajın içerisinde. Gördüğünüz gibi buradan rahatlıkla ve bagajımız yukarıdan bırakmıyorsunuz. Vakum var, <clears throat> vakum var arkadaşlar. Bıraktığınız zaman kendisi çekiyor. Onun dışında arkadaşlar E O S arka hatları itibariyle de gayet e, bana göre yakışıklı bir araba. Stop bölmeleri ikiye ayrılmış. Bagajda ve çamurlukta ve bunlar ledlerle desteklenmiş. Ortada üçüncü stopumuz var. Ve E O S'larda orijinalinde arkadaşlar park sensörümüz gördüğünüz gibi orijinal olarak geliyor. Bu park sensörünün bir avantajı da arkadaşlar, siz belli bir mesafeye yaklaştığınızda arkada bir mesafe olmadığında bagajı, tavanın girdiği zaman bagajı açmayacaktır. Uyarı verecektir ekranda. O yüzden önemli. Alacak arkadaşlar buna dikkat edebilirler.
Ee, onun dışında arkadaşlar tekerleklerden bahsedelim. Ee, aracın orijinalinde iki yüz on beş elli beş on altı lastikler ve jantlarla beraber geliyor. Ee, tabii biz onda da bir modifiyeye gittik. Ee, şu anda iki yüz on beş otuz beş on sekiz ebatında jant lastikler var. Performans lastiklerimizle beraber. Onun dışında arkadaşlar E O S'ta normalde, e, bu ek parçaların hepsini biz kendimiz, e, aldık. Onun dışında aynada kendi yapmış olduğumuz çeşitli modifikasyonlar mevcut. E, alacak olan arkadaşlar sunroof'u kontrol etsinler. Zaten YouTube'da iki tane daha video var. Onu da almadan önce izlerlerse, e, birçok teknik bilgi de orada mevcut. Onun dışında arkadaşlar araç genel arkadan başladık. Görüş açısı aracın çok güzel. Yani ön cam, arka cam zaten cam tavan ve sunroof olmasından dolayı, aynı zamanda kabrio olabilmesinden dolayı üstü kapalıyken bile görüş açısı aracın içindeyken çok güzel. Kör noktaları çok azdır E O S'un. Ee, Volkswagen gerçekten, e, tasarım olarak, zaten tasarımı bir Türkiye ait Volkswagen E O S'un. Ge-, gerek tasarım olarak, gerek, e, konfor olarak, iç hacim olarak, sürüş olarak, sürüş lezzeti olarak gayet düzgün bir araba, güzel bir araba. E, çok da bilinen bir araç değil işin açıkçası. O yüzden de çok kıymeti bilinmiyor birçok insana göre. Onun dışında arkadaşlar, e, E O S'larda standart olarak bir xenonla geliyor. Gece görüşü gerçekten farların çok güzel. E, biz tabii içerisindeki ampulleri vesaireleri değiştirdik. E, çünkü iki bin yedi model araç. E, içerisindeki mercek bakımını yaptık. Onun dışında Amerikan Park bağlamanıza gerek yok. Vakum üzerinden, e, Amerikan Park'ı aktif edebilirsiniz. Orijinal olarak arkadaşlar sislerle beraber geliyor araç. Onun dışında kafadan bakmış olduğunuz zaman, e, Passat'ı da andıran bir görüntüsü var. Ön ızgarası olsun, e, krom detayları olsun, aracın yanıyla beraber arka tarafında, e, komple destekliyor. Şimdi ben bir aracın üzerini açayım. E, bir de içiyle ilgili konuşalım. Böyle gösterebiliriz de Murat'a şeyi de o tarafa aldıktan sonra.
Arkadaşlar E O S'un içini anlatacak olursak, e, benim aracım krem renginde, birçok seçeneği var. Kumaş koltuklar ve deri koltuklar e, Comfort Line ve High Line'larda değişiyor. E, benim aracımda krem döşemeler var, deri döşemeler var. E, burada elektrikli aynalar, ısıtmalı aynalar, aynı zamanda sağ sol yükseklik ve alçaklık ayarı, e, dört cam açma, kapama ve ayrı ayrı camları da kontrol edebiliyorsunuz. Çocuk kilidi de mevcut. E, bu bölmede arkadaşlar depo açma ve bagaj açma tuşlarımız burada mevcut. Ayrıca burada da arkadaşlar hırsız kilidimiz mevcut. E O S'ta e, bunu da ekstra olarak söyleyebiliriz. Onun dışında aracın içerisine baktığımız zaman benim aracım direksiyonu orijinal arkadaşlar. Fonksiyonel bir direksiyon. E, bu direksiyonda ses açma kapama, telefon yanıtlama, yol bilgisayarına girme ve yol bilgisayarında hareket etme gibi e, özellikleri var. Kadranımız gayet güzel. Aracın dışarısında kullanılan, bu bölmelerde kullanılan alüminyum detaylar aynı zamanda aracın iç tarafında da kullanılmış arkadaşlar. Biz direksiyonu kaplattık uyumlu olması açısından. Ee, onun dışarısı, dışında e, göstergenin ana rengi gör, görmüş olduğunuz gibi kırmızı ve mavi. Ee, burada arkadaşlar cruise kontrol seçeneğimiz var. Araçta aynı zamanda cruise kontrol de mevcut. Onun dışında far açma kapama tuşlarımız burada mevcut. E, far alçaklık yükseklik ayarımız, aynı zamanda göstergelerin e, ışıklarını kısıp açtığımız ayarlar mevcut. E, bu bölmede koltuğumuzun yükseklik ayarı, ileri geri hareketi ve e, arka bölmeye olan ulaşım. E, arkadaşlar aracın arkasında da oturduğunuz zaman diz mesafesi çok geniş E O S'larda. Yani bir kişi oturduğu zaman koltuğun formunu görüyorsunuz. Bu diz kapağınızın, dizlerinizin burada kalmasını sağlıyor. Biz biraz arkada kullanıyoruz araçları genellikle. Ee, ama bunu normal stabil pozisyonda kullandığınız zaman dört kişi biz çok rahatlıkla seyahat ediyoruz. Herhangi bir sıkıntı bu zamana kadar yaşamadık. Ee, öyle söyleyeyim. Şöyle açayım. Onun dışında arkadaşlar başka ne söyleyebilirim? Araçta yeterince göz var. Ee, burada küllüğümüz var. Biz kullanmıyoruz kül tablasını. Ee, sen de oradan açabilirsin Murat. Arkadaşlar küllüğümüz var. Ee, burada E S P tuşumuz var. Şimdi aracın teknik donanımlarına da geleceğiz. Araçta E S P mevcut, A B S mevcut. Ee, Bu sistemler aracın teknik verilerinde var. Aynı, aynı sürede A S R de mevcut. Yani anti patinaj önleme sistemi mevcut. Ee, elektrik destekli dikiz aynaları mevcut araçta. Ee, hıza duyarlı bir direksiyonu var E O S'un arkadaşlar. Hıza duyarlı e, hidrolik direksiyonu elektrik destekli aynı zamanda. Onun dışında aracın içerisinde kullanılan malzemeye bakın. Çok yumuşak bir malzeme kullanılmış. E O S'ların e, trim seslerinden çok şikayet eder insanlar ama aslında onlar trim sesi değil, tavan sesidir arkadaşlar. Trim sesi olması için E O S'un içerisinde gerçekten olmaması için çok kaliteli bir malzeme kullanmışlar. Ve her yer bu şekilde. E, komple döş bu şekilde. Onun dışında e, çift yönlü dijital klimamız mevcut arkadaşlar. Dijital klimamızda e, görmüş olduğunuz gibi ön ve arka bağlantıları birbirinden ayrı yapabiliyoruz. Arka koltuklarımızın arkasında da hava menfezleri var arkadaşlar. Ee, isterseniz ön ve arkayı da bağımsız olarak açabilirsiniz. Onun dışında E O S'un ses sistemi gerçekten orijinal fabrikasyon olarak çok iyi. Ee, yani kapı içlerinde burada görmüş olduğunuz gibi yukarıda ve aşağıda e, komponentlerimiz diğer kapıların iç kısımlarında, üstlerde ve direklerde olmak koşuluyla e, orijinalinde on tane hoparlör mevcut. E, tabi double ekran biz sonradan kendimiz taktık. Orijinalinde orijinal kendi ekranı var. E, biraz daha görsel olarak kuvvetlendirmek için, E O S'un içini zenginleştirmek için e, taktık. Onun dışında arkadaşlar size neyden bahsedebilirim? E, sileceklerimiz, silecek kolumuz burada, e, yağmur sensörü var arkadaşlar. E, tabi bunlar opsiyona göre değişen seçenekler. Comfort Line, Highline modeline göre e, değişiyor arkadaşlar. Onun dışında teknik olarak neden bahsedebilirim size? E, elektrikli camları zaten söylememize gerek yok. Hız sabitleyicisini söyledik. Hız sabitleyicisi de arkadaşlar yolda gayet başarılı. Yani size vermiş olduğu tepkiler cruise kontrolün gayet başarılı. Rampa aşağı ve yukarı. Kompresör değerleri gayet başarılı. Onun dışında arkadaşlar aynı zamanda E O S'ta fonksiyonel direksiyon da bulunuyor. Bu size alçaklık, yükseklik ayarıyla derinlik ayarı da sunuyor arkadaşlar. Ee, torpidosu soğutmalı bir torpido var. Ve torpidosunun e, iç aksamına kadar halı döşeli arkadaşlar. Bu araçta e, E O S'ta gerçekten her tarafı e, sesi kesmek, trimleri kesmek, trim seslerini kesmek için halıyla döşemişler. E, onun dışında arkadaşlar başka Neyden bahsedebiliriz? Alacak olan arkadaşlar, tabii herkesin bütçesine göre araç mevcut, temizliğine göre araç mevcut. Ama dikkat edilmesi gereken konular tavan. Tavana şimdi çok girmeyeceğim. Video çünkü uzuyor. Ee, tavanla ilgili olan problemlerin ne olup olmayacağını bir önceki videolarda izleyebilirsiniz arkadaşlar. Dikkat etmeniz gereken konuları. Onun dışında yol tutuşundan bahsettik. Yakıtından bahsedelim. Arkadaşlar bir altı F S I için konuşuyorum. Şehir içerisinde, e, aracın yakabileceği minimum tutar yedi litre. Bu arada boşa yakmasın, biz de kapatalım aracımızı. E, yedi litre arkadaşlar. yedi litrenin altına şehir içerisinde düşüyorum diyenler biraz, e, hayal ürünü şeylerden bahsediyorlar. Onun dışında, e, araçta iki kişi olarak uzun yol seyahatinde beş nokta iki litrelere kadar cruise kontrolde sabit hızla gördüm arkadaşlar. E O S aslında çok yakan bir araç değil, bakımları yapıldığı zaman. Ee, onun dışında bir altı F S I'ler için söylüyorum. Egzoz sistemi bu araçlarda çok önemli. Ee, egzoz sistemi çok önemli bu araçlarda arkadaşlar. Çünkü F S I teknolojisini biraz araştırırsanız, e, hava değerleri ve püskürtme değerleriyle beraber daha performanslı bir araç olduğunu göreceksiniz. Ve egzozun da neden bu yüzden önemli olduğunu anlayacaksınız. Onun dışında arkadaşlar başka söyleyebilecek şu an düşünüyorum. Aklıma çok bir şey gelmiyor. Keyifli bir araç. Ee, kesinlikle herkesin ilgisini, yani yediden yetmişe herkesin ilgisini çeken bir araç. Ee, bakımları çok ağır değil. Dediğim gibi alacak olan arkadaşlar tavanına özellikle baktırsınlar. Çünkü en maliyetli olan kısmı tavanı. Bakımsız olan bir aracı almayın arkadaşlar. Bu kadar net konuşabilirim. Yani alıp siz kendiniz bakım yapın vesaire demiyorum. Ee, çünkü tavana ciddi paralar gidiyor. Onun dışında arkadaşlar alacağınız zaman şunu da göstereyim. Sinekliği de göstereyim aynı zamanda. Şimdi arkadaşlar bu sineklik bütün E O S'larda normalde fabrika tarafından veriliyor. Şimdi sineklik evet, e, olmasa ne olur? İşte alacağım bir buçuk, bin beş yüz ya da iki bin lira bandında sıfırları ya da ikinci el temizlerini bulabilirsiniz. Şimdi kabrio araçlarda bildiğiniz gibi üstü bu şekilde açık gezdiğiniz zaman içeride bir hava sirkülasyonu oluyor. Bu sirkülasyon sizi rahatsız ediyor ama siz bu bölmeye koyduğunuz zaman sinekliği, camlarınızı biraz kapattığınız zaman herhangi bir şekilde sıkıntıyla karşılaşmıyorsunuz. Bunu özellikle ben denedim, biliyorum. Onun dışında üst perdesi yine E O S'un mevcut arkadaşlar. Bu şekilde giderken sinekten, tozdan vesaireden de, e, korunabilirsiniz.
İç taraflarda aynalarımızda yine ledlerimiz vesaire mevcut. Ee, krom detayları söyledik. Onun dışında yine ekstra bilgiler vermek isteyen arkadaşlar, bizle paylaşmak isteyen arkadaşlar yorum yapabilirler, videoyu paylaşabilirler. Dilimizin döndüğünce anlatmaya çalıştık. Ee, yanlış bilgi vermemeye özenle anlatmaya çalıştık. Elimizden gelen budur. Hoşça kalın, görüşmek üzere.